ÇEMİŞGEZEK Payamdüzü'nde seyir halindeki iş makinesi yüklü tırın arka lastiğinde yangın çıktı. Çıkan yangın itfaiye ekipleri tarafından söndürüldü. Arıcak'ta hafif ticari araçla minibüsün çarpışması sonucu meydana gelen kazada ise üç kişi yaralandı. Alınan bilgiye göre Çemişgezek Payamdüzü mevkiinde seyir halindeki tırın dorse lastiklerinden duman çıkmaya başladı. Kısa süre sonra iş makinesi yüklü tırda çıkan yangına müdahale eden özel idare ve karayolları personelleri ilk müdahalenin ardından durumu Çemişgezek Belediyesi itfaiye ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangını büyümeden kontrol altına alarak söndürdü. Öte yandan Arıcak'ta hafif ticari araçla minibüsün çarpışması sonucu meydana gelen kazada ise üç kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre hafif ticari araç karşı yönden gelen minibüsle çarpıştı. Kazada üç kişi yaralandı. Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sağlık ekipleri ve jandarma ekipleri sevk edildi. Yaralı vatandaşlar olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulansla Arıcak Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.